Herkese selamlar. Bugün deste seçmeli bir açılım oluşturdum. Konusuysa aklımdaki kişiyle tekrar kavuşmak mümkün mü? Veya aklımdaki kişi adım atacak mı? Buna yönelik bir hamleleri olacak mı? Bizim neleri bilip neleri şifalandırmaya ihtiyacımız var? Karşımızdaki insan adım atmayacaksa da hani bu ilişkide ya da bu ilişkiden aldığımız ders ne olmalı? Buna yönelik bir açılım yapmak istedim arkadaşlar. Açılıma geçmeden önce şöyle bir şey söylemek istiyorum. Kimi arkadaşlar bazen yorumlarda burç belirtin veya belirtmeyin diye söylemlerde bulunuyor. Arkadaşlar ben her iki tarafı da ancak şu şekilde mutlu edebilirim. Ben gene hissettiğim, söylemek istediğim, gördüğüm burçları söylerim. Burçlarla ilgisi olmayan insanlarsa, burçlarla ilgilenmeyen insanlarsa bu yorumları dikkate almasınlar. Açılımı sanki herhangi bir burçtan bahsetmemişim gibi dinleyebilirler. Ancak bu şekilde iki tarafı memnun edebilirim. Ayrıca <clears throat> bunu önceki pek çok açılımımda söyledim ama tekrar etmek istiyorum. Bazen seçtiğiniz destede sizin karşı tarafın burçları destede çıkan burçlarla uyumlu olmayabilir. Bunun iki nedeni aklıma geliyor. Birincisi arkadaşlar, sizin çok konsantre olarak deste seçemeyişiniz olabilir. Bir ikincisi ise ki her zaman yani ya da sık sık önceki videolarımda da söylediğim gibi illa burada sizin burcunuzla %100 uyumlu olması gerekmiyor. Öz burcumuzun dışında bizim yükselen burcumuz, ay burcumuz ve astrolojide doğum haritamızda hangi elementlerde, hangi burçlarda yığılma yapmış gezegenler, bunlar da önemli arkadaşlar. Bunlardan da etkilenebilirsiniz ki ilişki bazında baktığımızda kendi öz burcumuzdan ziyade aslında ağırlıklı olarak bu hangi elementlerde veya hangi burçlarda gezegenler var ve ayrıca ay burcumuz daha önemlidir arkadaşlar. Bunu da herkes her zaman kendisinin veya partnerinin ne burcu, ay burcunu bilemeyebilir. İnternetten doğum saatinizi ve doğum yerinizi biliyorsanız ücretsiz olarak bunlara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hesaplayan ufak tefek hatalar olabilir ama genelde doğru çıkan, doğru hesaplamalar yapan siteler mevcut. Ayrıca Yorumlarımda, videolarımda söylediğim şey de şuydu. Burada çıkan burçlar sizin burcunuza uymayabilir. Bu elementin, bu burçlara mensup insanların genel özelliklerini gösteriyor olabilirsiniz anlık durumda veya karşı taraf bu enerjilere sahip olabilir diye söylüyorum. O yüzden arkadaşlar burada ben Koç burcuyum ama burada hiç Koç burcuna ait bir şey çıkmadı gibi düşünmeniz zaten kolektif desteleri olduğu için çok da sağlıklı değil. Belki de sizin dışınızda siz bir tane veya iki tane kişinin burcu tutmadı ama belki 200 tane kişinin elementlere ait olduğu gruplar tuttu. O zaman buna ne demeli? Burada kolektife yönelik açılım yapıyoruz ve o anlık olarak sahip olunan enerjilerin elementleri neyse bunlara yönelik bir açılım yapıyoruz arkadaşlar. O yüzden moraliniz bozulmasın. Sizin burçlarınız ya da size ait olan elementlere ait kartlar çıkmadı diye. Size söyleyeceklerim bu konuyla ilgili bu kadar da. Vakit ayırıp dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ben şöyle kartlarımı genel görebileceğiniz gibi alayım. Videoyu durdurup tabii ki de bir desteğe konsantre olup seçebilirsiniz. Ben hemen turuncu şişemin olduğu ilk desteğiyle başlamak istiyorum. Bu dönem bu aralar bu şişeleri kullanabilirim. Çok hoşuma gitti. Ben yaptım bunları arkadaşlar. Boş şişelerim vardı zaten de. Şimdi tekrar kavuşmak mümkün mü, adım atacak mı konusuna baktığımızda karşı tarafta arkadaşlar öncelikle kılıç elçisiyle açılımda bulunduk. Burada kılıç elçisinde şöyle bir şey var. Burada bir gözlemler, bir haberler alma durumları mevcut. Bu arada açılıma başladım ama şunu da söylemek istiyorum. Ben desteleri normalde düz bakarım ama kartlar kendini hep attı bu kartları seçerken, desteleri hazırlarken ve bazıları ters döndü. Ters döndüğü için de bunu çok şey yapmak istemedim, değiştirmek istemedim. Özellikle ters döndüyse bu kartların böyle mesajları vardır diye düşündüm. Kupası burada duygulardan biraz uzaklaşıldığı izlenimini uyandırdı bana. Tekrar kavuşma mümkün mü durumunda ise arkadaşlar tılsım dörtlüsü ve kılıç dörtlüsü kartları da geldi peşine. Söyleyebilirim ki karşınızdaki insan çok verici olmak istemeyen bir insan. Bazı şeyleri kendinde tutmak isteyen bir insan. Bazı şeyleri kaybetmek istemediği için de olabilir. Bu kaybetmek istemediği durum kendi belki de gururu veya egosu da olabilir bazen. Hani önce o adım atsın enerjilerine sahip oluyor insanlar.
Bunun yanı sıra karşınızdaki insanın bir yandan da biraz zihinsel olarak da yorgun olduğunu görüyorum arkadaşlar. Dinlenme ihtiyacını hissettiğini görüyorum. Hani burada adım atmaya yönelik kartlar gelmedi. Zaman zaman evet gözetliyor olabilir, stalkluyor olabilir, hakkınızda haberler alıyor olabilir arkadaşlar ama görüntüde henüz bir adım kartı gelmedi. Zaten bu seçenekleri de değerlendiriyor. Aslında bu bir süre kalınacak, bu ayrı kalınacak durumların sebebi ise karşınızdaki insanın karar vermeye çalışması arkadaşlar. Burada evet bir seçim yapma kartı geldi. Buna yönelik de karşınızdaki insanın kalbinde bir dileği var. Ama buradaki bu mutsuzluğunun asıl sebebi sanırım siz ayrıldıysanız da biraz tartışmalı, bayağı olumsuz şeyler yaşayarak ayrılmış olabilirsiniz biraz. Karşılıklı olarak birbirinizi özellikle sözlerinizle de yaralamış olabilirsiniz. Aklınızdaki insan daha ziyade bunları düşünüyor arkadaşlar. Adım atmayışının sebeplerinin en başında bu geliyor. Bir yandan da artık hani birbirimize bakacak yüzümüz kalmadı zaten. Bazı şeyleri çok yıprattık diye düşünüyor da olabilir arkadaşlar. Gönlünde bir yandan nasıl söylesem hani dilek yıldız kartıdır. Güzel emelleri, hayalleri var ama karşınızdaki insan biraz duygularından çıkmış, uzaklaşmış. Daha ziyadesiyle zihin enerjisi çalıştırıyor bu dönemde. Ama buna rağmen hani bizim de bu ilişkiden almamız gereken dersler nelerdir diye baktığımda arkadaşlar, öncelikle yaşadıklarınız her ne olursa olsun Yaradan'a şükretmek lazım tabii ki de. Minnettarlık kartı geldiği için bunu söylüyorum. Burada arkadaşlar bazı şeyler mücadele etmeden bir anlamı kalmıyor. Mücadele etmeden bir anlam taşımıyor. Ve yansızlık kartı geldiği için de söylüyorum ki burada arkadaşlar sanırım biraz objektif olunamamış olaylara, objektif yaklaşılamamış ve burada bir taklit enerjisi mevcut. Yani o bana böyle yaptı, o zaman ben de ona böyle yapayım diye enerjiler çıktı. Hani mücadelenizi buna yönelik yapmışsınız ve hani belki de birbirinize minnet de duymamış olabilirsiniz. Bu biraz birbirinize karşı saygı göstermediğiniz anlamına da gelebilir. Burada iyileştirmeniz gereken konular bunlar. Yaşadıklarınıza rağmen eğer bunları geçmişte bırakabilirsiniz, bilirseniz, bu hal ve hareketlerinizden uzaklaşabilirseniz arkadaşlar, buna yönelik mücadelenizi verirseniz ve yansız olursanız İki tarafta böyle olursa arkadaşlar tekrar buluşma mümkün gibi gözüküyor. Ama söylediğim gibi burada yıpratılan şeyler var ve birbirinizi taklit etme durumları mevcut. Ve objektif olunamamış ilişkide. O yüzden yıkımlar çoğalmış zaten. O bana bunu yaptı, o zaman ben de böyle yapayım, altta kalmayayım enerjileri olmuş. Bu da işte aşktan da uzaklaşmaya sebep olmuş. Şifa enerjisi olarak arkadaşlar, hani şu an için ne yazık ki bir adım gözükmüyor ama <clears throat> güzellik kartı geldi. Etrafını güzelleştir ve güzelliğin hayatının her alanına yansımasını izle. Hani bu burada minnettarlık kartıyla bana bir bağlantı oluşturdu. Şöyle ki etrafta ağaçlar, çiçekler ve şükür enerjisi. Şükür çok büyük bir güzelliktir aslında. Bu enerjileri çalıştırabilirsiniz. Kendi kişisel bakımınızı karantina dönemlerinde ne yazık ki bunu aksatıyoruz ama kişisel bakımınıza önem gösterebilirsiniz. Evde dahi olsanız zaman zaman makyaj yapıyorsanız makyajınızı yapın, güzel giyinin dışarıya çıkıyormuş gibi. Kendi enerjinizi yükseltmeye bakın arkadaşlar. Bu çekicilik enerjiniz yükseldiğinde karşınızdaki insan da telepatik olarak bunu hissedebilir. Ve ayrıca Ya Vahid esması ile Ledyail meleği geldi. Her zaman söylerim, internetten bunları daha detaylı araştırın arkadaşlar. Burada size diyor ki bir mesaj. Yaşam sana kendine yapılmasını istemediğin bir şeyi başkasına yapmamanı ya da sana neyin yapılmasını istiyorsan aynı şekilde davranmanın erdem olduğunu hatırlatıyor. Ki burada bizim bir taklit kartımız vardı. Ben de söylemiştim ki arkadaşlar, burada birbirinizi kötü anlamda taklit etmişsiniz, yansıtmışsınız. O bana yapıyorsa ben de bunu yapayım diye. Ama eğer birbirinize iyi niyetli yaklaşırsanız, bu enerjiyi geride bırakıp yansız bir şekilde yaklaşırsanız enerjileriniz düzelebilir. Hala kurtulma şansınız var. Ama bakış açıların burada daha değişmesi gerekiyor. Bunun için de şu an zamana ihtiyaç var gözüküyor arkadaşlar. İki tarafında öncelikle buradaki gibi, buradaki mesajın farkına varması gerekmekte arkadaşlar. Kendisine yapılmadığın, yani bana yapılmayan, bana yapılmasını istemediğim şeyi ben başkasına yapmam şahsen. Ama karşı tarafta bana yapılmasını istemediğim bir şey varsa da bunu çok net bir şekilde karşımdaki insana belirtirim. Ve bana nasıl güzel yaklaşılmasını bekliyorsam karşımdaki insanlara da öyle yaklaşmaya ben kendim şahsen Berna olarak özen gösteren biriyim. Size de bunu tavsiye ediyorum arkadaşlar. Karşınızdaki insan size hatalı davransa dahi o bana bunu yaptım diye onu taklit etmeyin. Sizinle de kendi çizginizi bozmayın ki bu erdemdir diyor arkadaşlar.
Kendi çizginizi bozmayın. Karşınızdaki insan ilk başta bunu fark edemese bile de sizin bu tavrınızı, bu duruşunuzu sonradan illaki fark edecektir. Veya böyle sözlü bir kontakt, bir iletişim olduğunda buradaki mesajı karşı tarafa iletin arkadaşlar. Bu onda da bir uyanışa sebep olacaktır. Onda da yaklaşımlarını yansızlaştıracaktır arkadaşlar. İlk deste sahipleri benim sizinle ilgili yapacağım, sizin destenizle ilgili yapacağım yorumlar bunlar da. Ben ufaktan destelerimi topluyorum, kartlarımı. Dinlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Umarım her şey hayırlısıyla gönlünüzden geçtiği gibi olur. Kartlarımızı toplayalım. Şöyle kenarıya alalım. Ve bunu da koyalım yerine. Şimdi ikinci destemize geçelim. Tabii ben ikinci destemize geçmeden önce müsaadenizle bir yudum çayımdan almak istiyorum. Çok lezzetli geliyor vallahi. Portakallı yeşil çay arkadaşlar, tavsiye ederim. Sakinleştirici, rahatlatıcı bir etkisi mevcut. Bu arada burç vermeyin denildiği için bu sefer hiç burçlara girmedim ama eğer ilk deste sahiplerinden dinleyenler varsa ilk destede hava enerjileri biraz daha hakimdi, özellikle kova burçları. Şimdi ikinci destemize geldiğimizde burada bir yıkım, bir kule kartıyla bir kararsızlıklar, bir bitişler, bir güç ki burada bu gücün ego olduğunu tahmin ediyorum. Burada da kart kendini baş aşağı çevirmişti. Hep bir savunma enerjileri arkadaşlar. İlişkileri ne yapmışsınız böyle? Çok öfke, çok hırsla yaklaştıysanız arkadaşlar aşk enerjinizi bozarsınız. Burada ilk başta Mars elementinin etkisinde olan kule kartıyla açılışı yaptık arkadaşlar. Burada bu insanın hayatında bazı şeyler yıkılmış istemeden de olsa. Ve karşınızdaki insan duygularına sırtını dönmüş bir insan. Şu an karar vermeye çalışıyor aslında, adım atayım mı atmayayım mıya yönelik, ama kılıçların onlusu çıktığı için de şunu söyleyebilirim ki aklınızdaki insan artık her şey bitti, nasıl daha dönüp tekrardan bir şeyler başlanabilir ki diye düşünmekte. Yani düşünmekte. Bunlar çok zihinde olan enerjiler. Karşınızdaki insan veya siz daha kalp enerjisi içinde kalsanız arkadaşlar, aslında bunu hepimiz yapıyoruz. Bu olaylar bu kadar karışmayacak. Bunun yanı sıra burada güç kartı geldi arkadaşlar. Güç kartında verilen mesajda ise şöyle bir şey var. Burada kendi egonuza mı yenildiniz iki tarafta? Ego çatışmalarına mı girdiniz? Burada da ne yazık ki buna yönelik kartlar geldi arkadaşlar.
Bu da ateş elementine ait, özellikle Aslan Burcu'nu temsil eden bir karttır. Ve burada tılsım altılısı, burada da kartlar ters dönmüştü. Ters geldi. Yani bu bir yardımlaşma kartıdır genel itibariyle. Şöyle bir şey söyleyebilirim ki burada birbirinizle olan iletişiminiz, kontağınız kopmuş, birbirinize yardım etmemişsiniz. Burada ego savaşlarına girmişsiniz. Ve Kılıç Şövalyesi de şunu söylüyor arkadaşlar. Birbirinize karşı çok öfkeli ve çok böyle süratli, çok ani reflekslerle hep tepki göstermişsiniz. Hani burada güç kartı da bunu destekliyor. Ben kendim sakin kalayım, olayları sakince bir durup düşüneyim enerjisinden ziyade arkadaşlar burada hep hemen reaksiyon göstermişsiniz. Hemen tepki göstermişsiniz birbirinize. Bazen olayları hemen çözmemek, bunun yerine zaman vermek, zamanla bu olayların öfkemiz dindiğinde bu kadar da önemli olmadığını, çözülemeyecek şeyler olmadığını görebiliriz arkadaşlar. Ama özellikle kadın taraflarda bu var, dişil enerjilerde. Hayır, hemen konuşalım, bunu hemen çözelim enerjisi aslında bir çuval inciri berbat ediyor arkadaşlar. O hala o öfkeler, o hırslar mevcutken konuşmak çok faydalı değil. Sakinken konuşmak lazım. Ve burada bir şeyler savunmaya alınmış. Burada arkadaşlar harekete, eyleme yönelik kartlar ne yazık ki göremedim. Eyleme yönelmekten ziyade burada ilk desteğe oranla öfke enerjilerinin daha yoğun olduğunu, daha devamlı olduğunu görüyorum. Ve burada bir savunma kartı gelmiş arkadaşlar. Çok tetikte olma kartı gelmiş. Kılıç Şövalyesi de bununla ilgilidir. Burada hala karşımdaki insan bana bir şey söylerse ben hemen ona cevabını veririm. Hemen tepkimi gösteririm enerjileri hakim ne yazık ki. Aslında buradaki temel konu, buradaki güç kartında zaten cevaplandı. Kendi hani hayvani ya da hiç düşünmeden verilen kanımızın içinde dolaşan öfke enerjisiyle, o kızgınlık enerjisiyle tepkileri göstermek değil arkadaşlar. Bunun yerine hani buradaki kadın figüründe olduğu gibi, hani burada aslanı değil bir ejderhayı sakinleştiriyor, tutabiliyor arkadaşlar. Bu çok nasıl bu öfkemin üzerinden gelebilirim? Kendimi sakinleştireyim. Öfkem benim üzerimde değil. Öfkem benim sevgimin üzerinde değil. Sakinleştikten sonra rahat rahat ben zaten konuşurum. Hani benim hırsım, benim egom, benim öfkem, benim, yani ben bunların kölesi değilim. Olsa olsa onlar benim kölem olur bakışına sahip olmanız gerekiyordu arkadaşlar. Burada iki tarafta da bu enerjiler var.
Burada biraz daha ateş ve hava gruplarını da görmekteyim. Özellikle bir aslan burcu. Burada da Mars etkisi olduğu için burada aslında Akrep burcunu da söyleyebilirim. Akrep burcu devreye giriyorsa belki üçüncü kişiler de aranızdaki bu ilişkiyi böyle olumsuz anlamda fitne fesat sokuyor olabilir. Ayrıca Koç burcu enerjisi de olabilir arkadaşlar. Kılıç şövalyesi geldiği için de hava grupları ikizler, terazi veya kova burcu enerjilerinin de burada olduğunu söyleyebilirim. Yoğunluklu olarak. Ki burada hava enerjileri daha fazla. Aslında bu zihinsel enerjilerin çalıştığını gene söylüyorum. Aşkla kalp enerjisinden, sevgi enerjisinden uzaklaşılıp zihinsel enerjiler, hep düşünme enerjilerine geçildi mi aslında bu kadar tartışmalar oluyor, egolar giriyor. Burada aslında arkadaşlar siz dua etmeyi, olumlama yapmayı bırakmışsınız. Bu kart da ters dönmüş, ters dönmüştü. Diğer kartı okuyordum, söyleyemedim. Burada kendi kendini kabullenme kartı gelmiş. Kendi kendinizi ve karşınızdaki insanı olduğu gibi kabullenme. Ben böyleyim denmemiş. Burada arkadaşlar şöyle bir enerji daha geldi aklıma. Taraflardan biri biraz daha ikiyüzlü bir tavra mı girdi? Yani kendisini olduğu gibi göstermedi mi? Bunu da düşünüyorum. Hani ben buyum dememiş de olabilir. Ve burada demin söylemiştim ki burada tekrar çıktı. Gerçekten arkadaşlar öfkeyle yaklaşmış insanlar birbirine. Ama bu öfkenin sebebi ne? Bunun üzerine durup düşünmemişsiniz. Bunun üzerine durup düşünmemiz gerekiyor. Ki bu öfke hani normal bir kızgınlık enerjisi de değil. Öfke daha derindir aslında. Kızgınlıklarınız da varsa da hani bunun derinlerine inmeniz gerekiyor arkadaşlar. Neden öfke enerjisi duyuyorsunuz? Geçmişinizde yaşadığınız veya korkularınız olabilir, yalnız kalma, sevilmeme, yeterli kadar sevgi gördüğünüzü hissetmeme, iki taraf için de geçerli bu. Bu enerjilerden dolayı öfke ve kızgınlık enerjileri çalıştırıyoruz arkadaşlar. Öncelikli olarak kendi kendimize derin bir dönüş yapıp arkadaşlar kendi içimizde bunları bulup çözmemiz gerekiyor ki dönüşüm, yani başkalaşım kartı ve birlik kartı geldi. Hani aslında bu da ölüm kartına ve dünya kartına tekabül ediyor diyebilirim arkadaşlar burada. Şöyle bir şey var. Bu başkalaşım kartı yani şuna yönelik bir mesaj. Kendi kendinizi olduğunuz gibi kabul etmediğiniz için kendinizi bir başkalaştırmışsınız, ötelemişsiniz ve bunlar karşı taraf da bunu yapmış olabilir bu arada. Öfke enerjilerine sebep olmuş. Çünkü burada bir maske takılmış enerjisi mevcut. Ama kendinizi olduğunuz gibi ifade ederseniz iki taraf için de geçerli bu. Bu öfke enerjileri daha da diner ve öfkelerinizin dinmesi için kendinizde kişisel olarak değiştirmeniz, geliştirmeniz gereken enerjiler mevcut arkadaşlar. Ve birlik olarak bu sorunların üzerinden beraberce gelebilirsiniz. Burada bu yaşanan olumsuzluklar her neyse bunları çözme ihtimali mevcut. Tabii daha zamana ihtiyaç var burada. Ama şöyle bir şey de var.
Eğer karşınızdaki insana olumlu adım atarsanız, bunun sinyallerini verirseniz, bu deste sahipleri için söylüyorum, karşınızdaki insanın size dönüş yapma olasılığı daha yüksek ilk desteği oranla. Orada daha fazla zamana ihtiyaç vardı. Buradaysa olumlu yaklaştığınızda, eski olumsuz öfkeli tavırlarınızı bir kenara bıraktığınız zaman arkadaşlar, hani bu tekrardan bir araya gelebilme enerjisi mevcut. Ama önce geride bırakmanız gereken şeyler var. İlişkiye yeniden başlamak için birbirinizi hiç tanımıyormuş gibi tekrardan bir ilişkiyi devam ettirme enerjisine girebilirsiniz. Bunu talep edebilirsiniz karşı taraftan. Geçmişi geçmişte bırakın arkadaşlar ve de artık kendinizi gerçekten olduğunuz gibi sevin, kabullenin. Öncelikle kendinizi sevin. Zaten insan kendisini sevmeyince karşısındaki insan da onu sevemez. Burada böyle bir mesaj da var arkadaşlar. Öncelikle kendinizi sevdikten sonra karşınızdaki insanın da sizi seveceğini, size daha olumlu yaklaşacağını göreceksiniz. Beraber olabilme enerjileri var ama üzerinde çalışılması gereken şeyler var. Ve burada şifa enerjisi olarak nefes al kartı geldi. Kocaman, derin bir nefes al ve bu konuyu meleklerine bırak. Tüm sıkıntıyı, endişeyi de güzel bir nefesle bırak, ışılda. Aslında burada da bu başkalaşma, bu değişime yönelik bir kart geldi. Nefes egzersizleriyle bu öfke sorununuzun üzerinden gelebilirsiniz aynı zamanda arkadaşlar. Nefes tekniklerine çalışabilirsiniz. Diyafram nefesleri, derin nefesler alabilirsiniz. En basitiyle şöyle ifade edeyim arkadaşlar. Nefes aldığınızda göğüs bölgeniz, yani ciğerleriniz şişmeyecek, karın bölgeniz şişecek. Bu diyafram nefesidir. Diyafram kasının çalıştığına yönelik bir nefestir. Ve ağızdan ziyade burundan almak biraz daha kolaydır. Ağızdan aldım mı ciğerler daha çabuk doluyor. Ama bir yemeği koklar gibi, çok sevdiğiniz bir çiçeği veya kitap sayfalarını koklar gibi derin bir nefes aldığınızda diyafram nefesiniz şişer arkadaşlar. Bu egzersizleri yaparsanız tabii çok aşırıya kaçmadan baş dönmesine de sebep olabilir. Ölçülü olarak ve düzenli olarak diyafram nefes egzersizleri ve hatta ufak balonlar alabilirsiniz. Balon şişirebilirsiniz. Ciğerleriniz de güçlensin ve daha derin, daha yoğun nefes alabilin diye hem ciğerleriniz hem diyafram kasanız güçlenir böylece arkadaşlar. Bu çalışmaları da yaparsanız bu sizin için nefes alma egzersizleri için çok iyidir arkadaşlar. Nefes tekniklerini öğrenirseniz bu öfke enerjilerinizi daha rahat atacaksınız arkadaşlar. Ha, çok güzel.
Ya Rahman ve Zeryal Meleği geldi. Yaşam sana dosdoğru yolda olanın kaybının olmayacağını, herkes için iyi olanı istediğinde sorunların ortadan kalkacağını müjdeliyor. Çok güzel bir mesaj geldi burada arkadaşlar. Çok derin bir mesaj. Bu zaten sizin başkalaşmanız gerektiği yönünde bir cevap oldu. Hangi yönde başkalaşmanız gerektiğinde dosdoğru yolda olun. Yani burada bir kendi kendini kabul etme enerjisi de var. Çünkü kendinizi kabul etmezseniz doğru yolda değilsinizdir demektir. Ve kendinizi kabul ettiğinizde de bu öfke enerjilerinizin azalacağına, kaybınızın olmayacağına ve evet burada herkes için iyi olanı isteyin diyor. Arkadaşlar burada iyi niyetli yaklaşmak zaten her zaman önemli. Ama şu dua kartı ters geldiği için de söylüyorum ki yaşananlardan dolayı karşı tarafa çok beddua mı ettiniz veya kötülüğünü mü istediniz bu öfke enerjinizle? Bu çok yanlış bir tavır arkadaşlar. Bunu da yapmamanızı sizden rica ediyorum. Bu olumsuz tavrınız varsa da bunu bırakın. Yani karşınızdaki insanla beraber olmak istiyorsunuz. Ama karşınızdaki insan iyi olsun istemiyorsunuz veya burnu sürtsün istiyorsunuz ki burada bu ego çalışması vardır. O zaman siz de mutlu olamazsınız arkadaşlar. Karşınızdaki insan için dilediğiniz şey önce sizin başınıza gelir arkadaşlar. Özellikle beddua, kötü, negatif enerjilerde söylüyorum. Sevseniz de sevmeseniz de karşınızdaki kişiye her zaman onun için hayırlı olanını söylediğinizde ise size her zaman çok daha iyi hayırlı şeyler gelir arkadaşlar. Burada öfkelerinize yenik düşmeyin. Kendinizi önce değiştirmeye bakın. O sıkışmış enerjiler zaten salınacak, rahatlayacak arkadaşlar. İkinci deste için yapacağım yorumlar da benim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de beğenme tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Instagram hesabımda Kedinin Tarotu. Oradan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.